İzin istiyorum. Ceza kesecek Sevcan'ın.
Her zaman Eleni.
Niko. Şimdi.
Ve Esme'den zor karar. Şerif'in Ballı'yı Adil'in silahıyla öldürmesinin ardından iyice köşeye sıkışan Esme yine Adil için bir fedakarlık yapmanın peşine düşecek. Peki Esme Şerif'ten boşanmaktan vazgeçecek mi? Eleni'ye Esme'nin annesi olduğunu kim söyleyecek? Oruç Sevcan'ın Eleni'yi denize attığı kaydı izledikten sonra ne yapacak? Adil Esme'yi bu defa ne için affetmeyecek? Şerif'in Ballı'yı öldürdüğü ortaya çıkacak mı? Melina Eleni'yi tekrar Yunanistan'a götürebilecek mi? Birazdan hepsini ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Ama öncesinde Adil hapse girmesin, Esme Şerif'ten kesinlikle boşansın diyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara yazıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Yeni bölümde Esme maalesef bir çıkmaza girecek. Çünkü Şerif'in teklifini kabul etmezse Koçari hapse girecek. Dolayısıyla Esme yine Koçari'nin menfaati için maalesef Şerif'ten boşanamayacak. Tabii Koçari bunu duyunca öfkeden deliye dönüp yine Esme'yi suçlayacak. Fakat Esme sırf o hapse girmesin diye Şerif hainine boyun eğecek. Elbette Koçari bu durumu bilmeyecek. Çünkü Şerif işini sağlama alacak ve Esme'yi Koçari'ye bir şey söylememesi konusunda tembihleyecek. Velhasıl şimdilik Şerif kısa süreli de olsa kazanmış olacak. Lakin elbette Koçari Esme'yi sıkıştırıp Şerif'ten neden boşanmadığını mutlaka öğrenecek. İşte o zaman Koçari bir şekilde o silahı Şerif'in elinden alıp Esme'yi Şerif belasından kurtarmış olacak. Tabii bu meselenin biraz zamanı var. O zamana kadar Adil Esme'yi asla affetmeyecek. Yine Şerif'e döndüğü için bu defa ona kapılarını tamamen kapatacak. Ancak dediğim gibi gerçek mevzu ortaya çıktığı an Şerif'in elindeki koz yok olacak ve Adil kısasa kısas yapıp Ballı'yı Şerif'in öldürdüğünü bir şekilde ispatlayacak. Yani o silahta Şerif'in parmak izlerinin olmasını sağlayıp gerçek katilin Şerif olduğunu ispatlayacak. Kısaca Koçari Şerif'e büyük bir ters köşe yapacak. Şimdi gelelim Oruç ve Sevcan'a. Eleni, Oruç'un Adil'i polise şikayet ettiğini öğrenince ondan intikam alacak ve Sevcan'ın onu denize attığı görüntüleri düğün günü herkesin ortasında yayınlayacak. Tabii Oruç bu görüntüyü izleyince delirecek ve Sevcan'a her şey bitti, seninle evlenmeyeceğim diyecektir. Lakin Sevcan maalesef Oruç'a son kozunu oynayacak ve eğer benimle evlenmezsen gidip Koçari'ye Eleni'nin Esme ile onun kızı olduğunu söylerim diyecektir.
Bu durumda Oruç, Sevcan'ı susturabilmek için mecbur kalıp onunla evlenecek. Yani Sevcan ne yapıp edip amacına bir şekilde ulaşmış olacak. Fakat Oruç'la evlenmesi ona hiçbir şey kazandırmayacak. Netice itibariyle Oruç'un Eleni'yi sevdiğini Sevcan da biliyor. Dolayısıyla mutsuzluk üzerine kurulmuş bir yuvadan elbette Sevcan'a da hayır gelmeyecek. Hem ayrıca öz yeğeni yani Eleni üzerinden Oruç'a böyle bir şantaj yapması gerçekten büyük bir acizlik. Umarım böyle bir şey yapmaz diyeceğim ama Sevcan'ı artık iyi tanıyoruz. Onun için Oruç'a, daha doğrusu maddi imkanlarına giden her yol mübahtır. O yüzden eminim Sevcan bizleri bu konuda da şaşırtmayacaktır. Bu arada sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tabii şu da var, Sevcan ilerleyen bölümlerde Eleni'yi Oruç'tan soğutmak için gerçeği ona söyleyebilir. Yani Oruç sana yalan söyledi, senin gerçek annen Esme, Hicran değil diyebilir. Bu vesileyle Eleni'nin Oruç'a düşman olmasını sağlayıp ona olan sevgisini yok etmeye çalışacaktır. Evet, bu düşük bir ihtimal ama yine de olacaklar arasında. Neticede bu itiraf işini Esme yapamayacak malum sebeplerden ötürü. Geriye iki kişi kalıyor, ya Oruç ya da Sevcan söyleyecek. Ha bir de Emine var, bu mevzuyu bilen, o da söyleyebilir. Bu üç kişiden biri Eleni'ye Esme senin annen diyecektir. Bu arada videolarımı izleyenler bilirler. Hep Eleni'yi ilk önce Esme öğrenecek demiştim. Öyle de oldu. Şimdi sıra Eleni'de. Yani Esme'den sonra Eleni de annesinin Esme olduğunu öğrenecek. Burada olan yine Adil olacak. Çünkü Adil uzun bir süre Eleni'yi öğrenemeyecek. Muhtemelen sezon finalinde Koçari de Eleni'yi öğrenecek. O yüzden bu konu şimdilik ertelenecektir. Öte yandan Melina ve Şerif işbirliğinden bahsetmiştim bir önceki videomda. Maalesef bu işbirliği sonrasında Eleni yurt dışına gitmek zorunda kalabilir. Çünkü Şerif yine adi bir plan yapacak ve bu plan neticesinde Eleni Melina ile birlikte Yunanistan'a dönmek mecburiyetinde kalacak. Tabii Şerif'in yapacağı plan belli aslında. Eleni'yi kaçırıp eğer Yunanistan'a gitmezsen Adil ve Esme'yi öldürürüm diyecektir. Eleni bu sebepten ötürü çaresiz kalacak ve Melina ile birlikte dönecek. Ancak her ne olursa olsun Eleni yine bir yolunu bulup mutlaka Trabzon'a geri dönecektir. Çünkü artık ne Adil'den ne de Esme'den kopamaz. Ayrıca bu defa Esme de Eleni'den ayrı kalamaz. Neticede kızı olduğunu öğrendi. Dolayısıyla her halükarda Eleni, Esme ve Adil tekrar kavuşacaklardır. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, hype puanı vermeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.